Peki bir ekranlara gelsin lütfen o fotoğraf. Çok ilginç bir fotoğraf sevgili izleyiciler. Hem ekranlara getireceğim ve Instagram'a da hemen koyacağız. Şu izleyin, yorumlarınızı merak ediyorum. Olduğu gibi o videoyu da ekranlara getirelim arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeyi de koyalım. Buyurun, buyurun lütfen. Tamam arkadaşlar, o dondu kare okuyun ileride. Çocuğun suratını geçin. Çocuğun suratını geçin. Sadece anneyi görelim lütfen. Burada bunu ileri alır mısınız arkadaşlar? Aynen dondurun, alın ekrandan. Ama bunu ekranda yapmayın. Alın görüntüyü lütfen. Alın öyle yapın. Şimdi 2 Haziran 2011 tarihinde çekilen bu görüntü.
Evet.
Senin cep telefonuna çekilen bir görüntü.
Evet.
Senin cep telefonunda topu topu bu görüntü. Sadece bu görüntü var. Eşinin başka görüntüsü yok. Ben de ona çok şaşırdım yani. Önce ben onu sorayım.
Yok bir de tamam.
Yani canından çok sevdiğin, gülüşüne aşık olduğun, çok bayıldığın eşin, sevdiğin eşinin insan bir tane görüntüsü olmaz mı?
Ben fotoğraf çekmeyi sevmem. Normalde kendimi de çekmem. Hani sosyal medyada kesinlikle paylaşmam mesela. Hiçbir sosyal medyamda yoktur.
Ya insan, ben paylaş demiyorum. İnsan kendisi için ya.
Yani ben sevmiyorum yani çekmeyi sevmiyorum. Kendimi de çekmedim, onu da çekmedim mesela. Bana saklı.
Eşini falan doğru düzgün, hatta eşin yaklaştığında görüntüden çıkıyorsun yani. Bu mikrofon da çıkıyor.
Yok ben orada çocuğumu çekiyordum sadece zaten.
Bunu bir halletsek sonra hallederiz yani. Nasıl?
Oğlumu çekiyordum ben orada.
Oğlunu çekiyorsun, eşin de arkana.
Evet.
Mesele şu. Şimdi Kemal Bey, ne olur kendinize konuşun.
Sakin mi?
Ne söz Semacığım, ben de duyayım. Ben her şeyi öğrenmek ve duymak istiyorum.
O kim diyeyim ha? O Nuran
Ha.
Şey Nuran diyeyim, tam
oğlu diyeyim.
Nuran arkadaş.
net görünmüyor diyorum.
Değil mi? Tam göremiyor. He,
Nuran diyorum.
Gel burada bir daha izle.
Nuran tek.
Gel Sema buradan izlesin, bir emin olsun.
Sesinden de anlamıyor musun?
Bir dakika sakin olun lütfen.
Ne bileyim ya.
Gel yanıma.
Yok, yüzü biraz karan şey görünüyor da.
Gel Semacığım, gel Semacığım.
Hani be.
Görüntüyü baştan okuyun arkadaşlar. Gel. Suzan gel yanıma.
Hani oku bakayım ne var?
Gel yanıma canım.
Gel yanıma.
Gel yanıma. Arkadaşlar şu LED'e görüntüyü baştan sona bir okusanıza bir anne.
Ne o hali ya?
Ha. Okuyun, sesi açın.
Ne yediğini diye gidiyor ben benime geri gelmiyor.
Herhalde değil mi? Savaş.
Bizim
Ağzında maske var.
Kızın yani kardeşin yani, anladın? Kardeşin.
Ne bir tane ya?
O şey, kamera tam net, yüzünü net göster.
Ne ya? Niye sürekli gözünü alıp patlattınız mı ya?
Tam evet. Savaş. Sanki gülüyor çocuğun.
Burada mı bunu dedi? Tamam sonra bana zaten göstermediniz. Bu şeyden sonra ne ettiniz, ettiniz ya?
Emin misin? Emin ol. Sema kardeşin değil mi?
Allah'tan korkmadınız, kuldan utanmadınız, Bunu yapanlar cezasını bulsun. Ah! Allah seni getirecek çocuğumu ne hallere soktun? Ah!
Tamam tamam tamam. Kardeşim değil mi? Emin oldun mu?
Kardeşim
Sesini de tanıdın mı? Bir daha vereyim istersen ama annen çok üzülüyor.
Yürüyüş şeklinde de belli kardeşim.
Nasıl bir insanı siz? Annene sabahtan ben arayayım da Yusuf. Nuran gitti. Kendini kaybetme dedi bana. O ne ettiyse öldünüz mü dedim.
Ay yok ya öyle deme.
Ay, yavrum, kadersiz yavrum. Seni benimle vicdansızsın. Çıkmış karşıma iftiralarla, senin iftiralarla mı bulunacak bu? Düğünde falan oynadı resimleriyle mi bulunacak bu? Acaba nedirse yerini söyle. Söyle bulmadan gitmeyeceğim.
Şu mikrofonu çıkartıyorum.
Ay, abi bu dağları. Bu dağları.
Ay.
Hiç mi kanınız yoktu, vicdanınız yoktu ya?
Bir şey diyebilirim.
Ya benim çocuğum bana iğne oyasını örmüş bıraktı da. Bunlar saklarını ana biz gidip de yine gelecek dedi, böyle kandırmışlardı.
Tamam Suzancığım. Çok önemli.
Gelmedi çocuğum da iğne oyası parası bende duruyor, bende duruyor, parası duruyor.
Ay tatlım benim, tatlım tatlım. Ay. Suzan, Suzan, Suzancığım, Suzancığım.
Ne etti de? Ben hala umudum var diye sandım. Zaten umudum var diye.
Bilmiyoruz daha, dur bakayım dur.
Umudum.
Dur Suzan dur ya.
Allah! Allah beni gören Allah beni görmeyin yarabbim.
Bir şey diyeceğim de.
Bir anneni bir sakinleştirmem lazım. O görüntüyle ilgili konuşmam gerekenler var.
Anne biraz sakin ol. Biraz sakin ol anne.
Dışarı bir alalım mı bir? Su ver, kolonya versenize bana. Getirin kolonya, ben kolonya vereyim.
Anne biraz sakin ol.
Bende var, dur dur bende var. Tamam gerek yok arkadaşlar. Bende var, ben müdahale ediyorum. Bir dakika dur, bir ferahlasın. Gel Suzancığım, canım.
Ay yavrum ben göremedim, bir geleni gördüm.
Canım. Annene bir anne ellerini ovuştur.
Ne kardeşleri gördü ne bir şey etti ne vicdansızlar.
Ha.
Oo, nasıl kansızlar bunlar.
Ay canım ya. Öf.
Allah!
Anne sakin ol, sakin ol.
Suzan sakin olur musun? Konuşmam gerekenler var bu görüntüyle.
Sakin ol anne, iyi mi?
Bir sakin ol canım bak. Gerçekler ortaya çıksın istemiyor musun?
Ne diyeyim?
Tamam bir tanem ne olursun ya. Ama bir hava al, bir hava al.
Sakin ol anne.
Bir nefes, derin derin nefes al. Bir derin derin nefes al. Heh, derin derin nefes al.
Bana su getirin.
Heh, tamam.
Ay!
Suzancığım.
Su getirin, içeceğim.
Su getirelim. Ay, yanında su var bak, o suyu ver annene. Evet. Tamam.
Nuran'ın son görüntüleri bunlar. Şu şey sesi alın arkadaşlar. Şunu arkadan vereyim mi? Siz verin, çıktı bu. Bir müdahale edin. Daha sonra takarsınız. Tek mikrofon yeter şimdilik. Gerek yok yani. Şimdi
Ay.
bu görüntü şu anlamda çok önemli. Yaylaya ne zaman çıktınız çıkmadınız meselesi vardı. 2 Haziran'daki bir görüntü bu.
Evet.
Sen de diyorsun ki biz köye geldikten sonra bir kez mi yaylaya çıktınız? Yoksa 2-3 defa yaylaya çıktınız. Bu yayla da başka bir yaylaydı. Neresi bir daha söyler misin lütfen?
Yok, bu çıktığımız Kazıkbel hanım 15 dakika mesafe, bu hani pazar yeri olduğu için
Kazıkbelen.
Ah yavrum neydi şimdi neydi?
gezmeye gittiğimiz yer.
Tamam ama 2 Haziran'da Kazıkbelen'e çıkıp
Çocuğu adam
Onlar şey pazar
köye de dönmüş olabilirsiniz.
Yok.
günü değil yaylaya.
En son o görüntünün, ya en son yaylaya çıktığınızın tarihin, dur ne olur 2 Haziran olduğunu ben nereden bileyim? Bu bana, bak Savaş'ım sen şunu söylüyorsun.
Yok şu anda tamam, ben söyleyeyim size.
Anlat lütfen, ben dinleyeyim seni.
Pazartesi günü çektiğim videoda da tarih duruyor.
Hı hı.
Ayın ikisi de duruyor ve ayın 4'ünde köyde olduğumda fotoğrafta da duruyor tarihler.
Hı hı. Şimdi bak Savaş'ım, senin kayınpederin Kemal Arslan. Kemal Bey'i de seviyor.
Ben onu anlamıyorum işte.
Bak Kemal Bey'in bende ifadesi de var. Tamam mı canım?
Anladım ben size.
Bak Kemal Bey ifadesinde diyor ki hatta görüşme tutanağı, jandarma almış ifadesini, görüşme tutanağını okudum anladım diye de imzalamış. Nuran Bayram'ın babasıyım diye ben sana gösterebilirim istersen resmi evrağı.
Yok yok, ben size şey yapmıyorum, inanıyorum.
Ve 8 Haziran 2021 günü Kuşalan Yaylası'nda kızını gördüğünü söylüyor. Kızını gördüğünde de herhangi bir sorun olmadığını düşünüyor babası. Yani 8 Haziran'da sen de diyorsun ki,
Tarih, o 8. Tarihini yanlış hatırlayabilir. Ben çünkü 8 Haziran'da köydeydim.
Evet.
Ben ayın 4'ünde şu an
4.
bir dakika dur Semacığım.
4 4.
telefona bakabilir miyim bir dakika?
Yani en son diyorsun ki en son biz 2 Haziran'da gittik.
31 Haziran'da gittik. Pazartesi günü bunlarda kaldık.
Evet. Tamam.
İkinci günü bunlarda kaldık. Yani salı günü.
Ha.
Çarşamba günü bizde kaldık.
Ama sen demin dedin ki az önce 31 Mayıs'ta ben kendim yaylaya çıktım dedin. Demedin mi öyle?
Yok. Beraber çıktığımız zaman.
Ha, beraber çıktınız.
Ha beraber
Yani o
Beraber çık.
beraber.
mesaj Nihat denen adamdan, Tekirdağlı Nihat'tan.
Evet.
Yani o, neyse onunla da söyleyeceklerim vardı. Yaşı başı geçmiş adam eşine senin mesaj atıyor, bana fotoğraf gönder diyor. Ben bile sinirleniyorum. Kaç yaşında adam yani.
Ya
Sen bir kadından niye fotoğraf istiyorsun? Bak ben bile öfkeleniyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi?
anladım da işte.
Eşinin fotoğrafını WhatsApp fotoğrafı yapacakmış. Aslında bütün o görüntüler olduğu gibi beyefendinin görüntüsünü ekranlara getirsek de biraz utansın ya. Neyse ondan sonra 31 Mayıs'ta senin eşinin mesajı şeye geliyor.
Evet.
O mesaj geliyor. Sen görüyorsun. Sakin sakin daha bir şey yapmıyorsun. Sonra eşinin telefonu 12 gibi kesiliyor. Yani kapanıyor. GSM operatörü bütün bağlantı kesiliyor. Sonra o gün siz yaylaya mı çıktınız?
Pazartesi günü biz yaylaya gittik.
Moraliniz, insanın moralin bozulmadı mı mesajla gelmiş sana?
Ya şimdi yanlış numara dedi, ben hiç ilgi alakam olmadı. Ben anlamıyorum siz beni ama.
Ya canım benim. Bak Savaş'cığım yanlış numara gelebilir.
Yok normalde hep bana da geliyor mesela öyle mesajlar.
Ders eşin...
Ama adam adını soy ismini yazıyor ya.
Ya adını soy ismi yazabilir de demek ki şey mesaj olabilir.
Ha, mesaj ya, benim eşime gelmedi de adam başka birine gönderdi.
Olabilir belki.
Yanlışlıkla geldi.
Yani ben ondan eşi yani numarayı ben sonuçta hat benim üstüme.
Eşinin telefonu nereden buldun?
Böyle mesajlar çoğunlukla insanlara geliyor. Ben şimdi eşimden niye şüphe edeyim o mesaj için?
Şüphe etmedim. Yaylaya 31'inde gittim.
Evet gittik.
Annesinde kaldık o gece.
Evet bir gün o
Arkasından dolaştık.
evet bir gece daha onlara kaldık.
Peki ne oldu da şimdi 2-3 gün önce hatırlamadığın meseleyi bu netlikte şu anda hatırlayabiliyorsun?
Telefondan şeylere baktım ben.
Ha, telefona baktın.
Evet. Hani fotoğraf çekiyorum ya ben.
Yani
Onların tarihlerine baktım. Hangi gün hangi gün çıktığıma.
bu Kazıkbelen Yaylası'nda 2 Haziran'daki bu görüntüden sonra, yaylada eşini en son çektiğin görüntüden sonra köye mi döndünüz?
Evet. Perşembe günü döndük. Bir gece de amcamlarda kaldık. Çarşamba günü amcamlarda kaldık. Perşembe günü köye döndük.